Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Microsoft'un haklarını aldığı Custom Soundtrack, yani oyunlar içinde kendi müziğimizi dinleme özelliği PlayStation 3 sahiplerince en çok beklenen özelliklerden bir tanesiydi. Az önce aklıma gelen bir fikirden bahsetmek istiyorum size. İhtiyacımız olan iki şey var. Bir tanesi bir MP3 player veya MP3 oynatan bir cep telefonu. Ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi. İkincisi de büyük kulaklıklardan bir tane gerekiyor. MP3 çalarımızın ufak kulaklıklarını kulağınıza takıyorsunuz. Ardından büyük kulaklıkları da monitör veya artık televizyonunuza takıyorsunuz. Oyunların Options menüsünden müzik sesini kapatıyorsunuz ve böylece şarkılarınızı dinlerken tüm PlayStation 3 oyunlarında Custom Soundtrack özelliğini çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Sonuç olarak yapmanız gereken şey herhalde videodan da şu anda tahmin edebiliyorsunuz. Hemen size göstereyim. MP3'ünüzü dinlerken buradan büyük kulaklığın içinde tabii ki bunlar duracak bir şekilde artık oyunlarda Custom Soundtrack özelliğini aktif etmiş olabilirsiniz.